Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Hale Akbeniz. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. 4 Ağustos haftası borçlanma araçları birincil piyasada görece yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka dışı finans kurumlarında vadelerin 2 ay ile 1 yıl aralığında değiştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 8 adet ihraçla devam etmiştir. Aynı banka dışı finans kurumlarının önceki hafta benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin bir önceki hafta ile benzer seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda 2 aylık vadede Oyak Yatırım %42,5 oranlı 50 gün vadeli ihracını 700 milyon lira olarak tamamladı. 6 aylık vadede Tacirler Yatırım %42,5 oranlı 175 gün vadeli ihracını 400 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası %43 oranlı 181 gün vadeli ihracını 1 milyar lira, Deniz Finansal Kiralama değişken oranlı 182 gün vadeli ihracını 505 milyon lira, Aktif Yatırım Bankası ise %47 oranlı 182 gün vadeli ihracını 6 milyar lira olarak tamamladı. Bir yıl ve daha uzun vadede ise Dünya Varlık değişken oranlı 362 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Çağdaş Factoring değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 212 milyon lira, Tam Finans Factoring değişken oranlı 378 gün vadeli ihracını 200 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 11 Ağustos itibariyle yurt içinde tedavülde Oyak Yatırım'ın 4 milyar 150 milyon lira, Tacirler Yatırım'ın 1 milyar 450 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın yaklaşık 13 milyar lira, Deniz Finansal Kiralamanın 1 milyar 880 milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın 35 milyar lira, Dünya Varlığı'nın yaklaşık 1 milyar 700 milyon lira, Çağdaş Factoring'in yaklaşık 3 milyar lira, Tam Finans Factoring'in ise yaklaşık 3 milyar lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçlarıyla devam edecek olursak, Teknosa %43 oranlı 98 gün vadeli ihracını 750 milyon lira, Alves Kablo %49,75 oranlı 126 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Zorlu Enerji %50 oranlı 154 gün vadeli ihracını yaklaşık 285 milyon lira, değişken oranlı 394 gün vadeli ihracını yaklaşık 247 milyon lira, Altın Kılıç Gıda %52 oranlı 180 gün vadeli ihracını yaklaşık 410 milyon lira, Türk İlaç %52 oranlı 182 gün vadeli ihracını 500 milyon lira, Karsan Otomotiv değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 250 milyon lira, Eker Süt Ürünleri değişken oranlı 378 gün vadeli ihracını 300 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 11 Ağustos itibariyle yurt içinde tedavülde Teknosa'nın 750 milyon lira, Alves Kablo'nun 670 milyon lira, Zorlu Enerji'nin yaklaşık 4 milyar 800 milyon lira, Altın Kılıç Gıda'nın yaklaşık 800 milyon lira, Türk İlac'ın yaklaşık 700 milyon lira, Karsan Otomotiv'in 1 milyar 500 milyon lira, Eker Süt Ürünleri'nin ise 950 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka dışı finans kurumlarında vadelerin 2 ay ile 1 yıl aralığında değiştiğini gözlemliyoruz.
Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 8 adet ihraçla devam etmiştir. 4 Ağustos haftası gerçekleşen ihraçları incelediğimizde borçlanma maliyetlerinin bir önceki haftayla benzer seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.